Evet arkadaşlar, şu anda hedik yiyoruz. Diğer bir ifadeyle hedik kaynatıyoruz. Hedik ne derseniz arkadaşlar, pilavın ham maddesi veya bulgurdan oluşuyor. Buğday önce topraktan geliyor. Buğday önce yıkanıyor. Yıkandıktan sonra kaynatılıyor. Bu kaynatma işlemine biz hedik kaynatması diyoruz. Şu an Uzakçay Köyü'nde Hacı abinin kapısının önünde de hedik kaynatıyoruz. Bu hedikler, yani buğdaylar önce yıkandı. Şu an kaynatılıyor. Kaynattıktan sonra kurutuluyor. Kuruttuktan sonra setene götürüyoruz, değil mi? Evet. Setenliyoruz. Setenlendikten sonra tekrar getirip buraya seriyoruz. Serdikten sonra bulgur çekme makinesiyle çekiyoruz. Çektikten sonra onlar bildiğim kadarıyla yeniden ayıklanıyor. Ayıklandıktan sonra pilav olarak sofralara geliyor. Hedik yemek isterseniz Hacı abinin kapısına buyurun. Uzakçay Köyü, Yozgat Akdağmadeni, görüşmek üzere. Hacı abi.
Vay, çantan güzelmiş.
Bizden Mustafa aradı ki çay içiyor diye. Vallahi
Gelsene. Ali abi söylesene, elini öp. Elini öp.
Biraz zor oluyor.
Mustafa amca gördün mü? Ya bilmiyorum ya. Ayağım ağrıdı. Ama ne kadar veriyor bana? Bugün 3 tane video çektim. Hatta o şey oynarken de kaç klip çektim yani. Dolar veriyordum en son. Nerede?
Efendim.
Gel buraya. Buraya gel.
Buğday seriyoruz oğlum, kuruyacak bunlar. Kuruyacak, bulgur olacak.
Kazanacak içeri ben fotoğrafı.